Herkese selamlar dostlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Eğer size bir borsa aracılığıyla 10 dolar kazanabileceğiniz bir etkinlik anlatsaydım bu video ilk gün 5000 izlenirdi. Sadece 10 dolar için. Fakat ben bugün size zor ve gıcık görevlerden bahsedeceğim. Bugün Avail için fiziksel node kurulumu yapacağız. Evet, cebinizden 1 lira bile çıkmayacak ama yorucu bir iş. Fakat kazanabileceğiniz para arkadaşlar, mesela bu projenin equary'si bir projeydi, Celestia. Ona katılanlar 5000 dolar civarı kazandılar arkadaşlar. Node kurulumu yapanlar. Çünkü node kurulumu çok değerli bir şey ve hani biz testnetler çekiyoruz vesaire. En çok arkadaşlar node kurulumu yapan testnetler kazandırıyor. Bu aralar biraz daha node kurulumu yapan testlere yönlendireceğim sizi. Dediğim gibi bir miktar yorucu ama cebinizden 0 lira para çıkacak. Ama gerçekten de eğer bu node kurulumu yapanlar arasından seçilirseniz de güzel paralar kazanmanız muhtemel. Hadi bakalım videoya geçelim. Dostlarım, ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için kripto paralar ve finans ile ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Mesela arkadaşlar Avalanche ağında node kuranlar, ki şu an gösterdiğim yöntemle hiç para harcamamış şekilde node kuranlar arkadaşlar 200 bin dolardan fazla para kazandı. Avalanche bu işlerin zirvesiydi. Biz bugün 1000 dolar da kazanabiliriz. 5000 dolar da, 30 bin de, 50 bin de kazanabiliriz. Bir node kurulumu yapacağız para harcamadan, bir form dolduracağız. Karşılığında seçilirsek node'dan dolayı ciddi bir para kazanacağız. Para harcamadan dediğim gibi. Fakat biraz zor bir iş. Yani kolay bir iş olduğunu söylemeyeceğim ama ben en kolay şekilde size anlatacağım bu işi. Şimdi arkadaşlar node kurulmak için ya bir bilgisayar 24 saat açık bırakacağız ya da bir tane sunucu kiralayacağız. Ama ücretsiz bir şekilde kiralayacağız. Ben bugün size Digital Ocean üzerinden ücretsiz bir şekilde nasıl sunucu kiralayacağız, bunun için nasıl kurulur bunu anlatacağım. Arkadaşlar Digital Ocean'ın site linkini aşağı bırakıyorum. Buna kaydolacağız ve bize 200 dolarlık bir kampanya tanımlayacak. 200 dolar hediye edecek. Arkadaşlar çok basit. Adınızı, mail adresinizi ve şifrenizi yazıyorsunuz. Bir sonraki adımda sizden kredi kartı bilgisi isteyecek. Ben burada sanal kartımı kullandım. İçinden çok küçük, yani birkaç sent gibi bir para çekecekler. Bu kredi kartının doğruluğunu kontrol etmek için. Sonrasında arkadaşlar bu kredi kartındaki bilgileri siliyorlar. Kendilerinin beyanı böyle. Ben de kullandım daha önce. Şimdi arkadaşlar kurulumu tamamladıktan sonra karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Şu an bir tane server kurmamız gerekiyor. Create'e tıklıyoruz ve bakın burada bir tane bulut server'ı kurmak için açıyoruz sayfayı. Hangi server'ı seçersiniz diyor. Amsterdam'ı seçeceğim arkadaşlar. Hem Türkiye'ye yakın. Bakın aylık 28 dolar diyor ama aslında 28 dolar değil. Ubuntu kullanmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar sistem gereksinimlerine baktığımız zaman 2 CPU, 4 GB RAM, 40 GB'a kadar hard ve Ubuntu 20 ve üzeri gerek. Bizim ihtiyacımız olan validatör için bak Ubuntu versiyon 20'nin üzerinde. Burada arkadaşlar premium kullanabilirsiniz. Şu bize yeterli kalıyor arkadaşlar. Aylık 28 dolar. Bizim zaten 200 dolarımız olduğu için sıkıntı değil. Şimdi arkadaşlar sunucuya şifreyle girmemiz için buraya bir şifre ekleyeceğiz. Büyük küçük harf olması gerekiyor. İlk harfin büyük olmaması veya son harfin büyük olmaması gerekiyor ve rakamla bitmemesi gerekiyor. İlginç şeyler kullanmışlar. Buraya da bir sunucu ismi koyacağız. İşte Avail sunucu yazdım arkadaşlar. Türkçe karakter kullanmayın ve bulut sunucusunu kuruyorum arkadaşlar. Şu an sunucum kuruluyor. 4 GB RAM ve 80 GB sunucum kuruluyor. Şimdi arkadaşlar Biz bu sunucu içinde bir avail node'u kuracağız. Şimdi avail node'u nedir ona bakacağım. Bu arada izlediğiniz videoda ödüllü bir video. Videoyu beğenen, kanala abone olan ve sabit yorumdaki tweet'i RT yapan iki arkadaş bizden 300'er lira kazanıyorlar. Arkadaşlar sunucum, bakın burası benim sunucumun şifresi. Buna tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar sunucumuza internet üzerinden bağlanmamız gerekiyor. Windows'ta bunun için CMD kodunu kullanabiliyorsunuz. Ben Mac kullanıcısıyım. Bunun için arkadaşlar terminali açtım. Şimdi arkadaşlar IP adresimi kopyaladım. Terminal ekranıma girdim. Buraya arkadaşlar ssh root at yazıp benim IP adresimi kopyalayıp enter'a basıyorum ve ardından yes yazarak sunucuma bağlanıyorum. Şifremi istiyor benden. Arkadaşlar bakın şifreyi hiç göstermiyor. Şifreyi girdim. Bir daha yazalım. Şifreyi hatalı yazdım. Şifremi birkaç kere yanlış girdikten sonra arkadaşlar doğrusunu girdim ve şu an sunucuma bağlandım gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar GitHub'a geldik. Şimdi bunları sırayla gireceğiz arkadaşlar. Bunu kopyalıyorum. Sunucuya geldim, yapıştırdım, enter'a basıyorum. Bakın şu an paketleri kuruyor. Bunların bazıları birkaç saat sürecek. Yani ben ara ara videoyu keseceğim. Sonra devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar bunların bazıları birkaç saat sürüyor. Bu yüzden de ara ara videoyu kesip devam etmem gerekiyor. Kurdukça da arkadaşlar bir sonraki kodu kuracağım. İşte her bir kodla bir şeyler kuruyoruz arkadaşlar. O yüzden video belki bir tık uzun olabilir ama node kurulumu ciddi bir iştir. Şimdi arkadaşlar ikinci kodu aldım. Onu da yapıştırdım. Onu kuruyorum şu an. Bu arada dostlarım videoyu beğenirseniz seviniriz. Bu sayede daha fazla kişiye ulaşır. Daha fazla Türkiye'den kullanıcılar bu testnetten faydalanır ve ülkeye dolar girdirmiş oluruz ki ne mutlu. Şimdi arkadaşlar bu curl'le başlayan kodu yazdığım zaman bakın opsiyon sundu. Şimdi burada bir yazıp enter'a bastım. Zaman zaman hata yapabilir. Zaman zaman kernel uyarı verebilir. Buralarda enter yaparak açıyoruz genelde. Çünkü işin sonunda testnet node'u kurup kurmadığımızı anlayacağız. Bununla ilgili bir ekran var. Eğer kurmadıysak bütün bu işlemleri baştan yapmanız lazım. O kısmı onaylamak çok önemli. Bakın burayı da başarıyla gerçekleştirdik. Velhasıl arkadaşlar bunları sırayla kopyalayıp çalıştıracağız, yapıştıracağız. Buradan sonra videoyu hızlandırmak adına ilginç olan kısımları sizlerle paylaşayım. Şimdi bu tarz şeylerde bulut sunucusu kendiniz de satın alabilirsiniz ama işte Google'ın bulut sunucuları var. Birçok ücretsiz Amazon'un var. Ücretsiz veren sunucular var. Buralarda da test ağları kurabileceğiz arkadaşlar. Özellikle işin sonunda şu formu doldurmak çok önemli bir kısım. Lütfen orayı bekleyin arkadaşlar. Orayı beraber yapalım. Şimdi burada böyle kodlar akıyorken, böyle oluk oluk kod akıyorken insan kendini gerçekten yazılımcı gibi hissediyor ve keyif alıyor. Tabii ki bize sırayla vermişler. Biz de onu kuruyoruz. Bu bizim yazılım bilgimizle ilgili değil. Fakat yine de bir blockchain kuruyorsunuz. Merkeziyetsizliği destekliyorsunuz. Bu yüzden önemli bir şey aslında testnetleri yapmak. Hem para kazanıyorsunuz hem de aslında blockchain'in merkeziyetsizliğini destekliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden kendinizle gurur duyun. Arkadaşlar işlem yaklaşık 65 dakika sürdü. Bazı işlemler dediğim gibi çok uzun sürüyor. Kendinizi buna göre ayarlayın. Kod yazmaya devam ediyorum. Kodları yapıştırmaya devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar CTRL C yapacağız. Şimdi buradaki kodlardan sırasıyla devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar burayı kopyalayacağız ama burada kendi adımızı yazacağız. Şimdi arkadaşlar buradaki kodu kopyaladım. Bir tane not defterine yapıştırıyorum. Ve burada kendi unique adımı koyacağım. Monte Kripto Kontu dedim. Çünkü az sonra form doldururken bu kullanıcı adı gerekecek. Geliyorum bunun tamamını kopyalıyorum. Tekrar comment satırıma geldim. Bunu yapıştırdım ve Ctrl X'e bastım. Kaydetmek istiyor musun diyor. Ctrl Y'ye basıyorum ve arkadaşlar Enter'la çıktım buradan da. Şimdi geldim bunu yapıştırıyorum. Şimdi artık yavaştan start vereceğiz. Video da epey uzun olmuş olabilir.
Buradayım be buradayım.
Start'ı verdim. Şimdi arkadaşlar burada durumu kontrol ediyoruz. Şimdi tekrar Ctrl C ile çıktım. Durdurdum akışı. Bunu yapıştırdım.
Şimdi arkadaşlar bu kodumu yapıştırdığım zaman bakın başarılı bir şekilde avail node'umu kurdum. Şimdi buradan sonra Ctrl C'ye basıyoruz ki durduruyoruz değil mi? Yani tekrarlayan şeyi biz burada görmemek için en azından. Sonrasında da burada da log kayıtlarımızı görmek için bunu yapıştırdım. Bakın burada da log kayıtlarım düzenli olarak çalışıyor. Şimdi kolay değil çünkü bir sürü sistemsel hata var. Kodları anlamanız gerekiyor az çok ne olduğunu. Peki şimdi bu ekranı göremezseniz eğer bilin ki node'u kuramadınız. Ne yapmanız gerekiyor? Hata olan adımı bulmanız gerekiyor. Eğer işin içinden çıkamazsanız bir kere aklınıza takılan her şeyi yorum olarak yazın. En azından sorunu anladığımız kısımda size yardımcı olabiliriz. Veya ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Gelip buradaki sunucuyu destroy edip yok edebilirsiniz ve baştan create ile yeni bir sunucu çalıştırıp adımları baştan deneyebilirsiniz. Bunlar zaten birkaç saat alıyor. Kolay değil ama yine de yapmak gerekiyor. Bütün node kuranlar ödül almayacak. İçinden sanırım 1000 kişi seçecekler. Ama yine de örnek veriyorum, bir sonraki kademede yine işte bir önceki round'a katılanları destekledikleri oluyor. Formu doldurmayı unutmamamız gerekiyor. Bakın şu an sistem benim bilgisayarımdan çalışmıyor. Yani bir sunucu şirketi var. Uzaklarda Amsterdam'da bir tane bilgisayar üzerinden çalışan bir sistem arkadaşlar. Böyle düşünebilirsiniz. Arkadaşlar daha birçok böyle 5000 dolar 10.000 dolar kazandıracak testnetlerin node'larını birlikte kuracağız. Bu tarz fırsatları kaçırmamak için de mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Bu sayfadan işimiz bittikten sonra çıkabiliriz arkadaşlar. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Dikkat edin, sistem durdurma logunu girmedim arkadaşlar. Buna dikkat edebilirsiniz. Uykuya daldırıyor zaten. Biz sistemi çalışır halde bıraktık.
Şimdi arkadaşlar bütün bu işlemleri tamamladığımız zaman artık testnetimiz çalışıyor. Fakat bunu telemetri üzerinden kontrol etmemiz gerekiyor. Burada telemetriye tıklıyoruz. Şimdi hemen gelmiyor. Bazen 1 saat sonra, bazen 2-3 saat sonra geliyor da. Burada bloklar var, node'lar var arkadaşlar. Bizim node'umuzun aktifleşip aktifleşmediğini bakacağız. Yani buraya aslında Amsterdam lokasyonlu bir, burada da kullanıcı adı Monte Kripto Kontu yazacak. O zaman da ben node'umun aktifleştiğini anlayacağım. Eğer burada ben kendi node'umu göremiyorsam şunu anlamam lazım. Demek ki başarılı olamamışım. Bütün işlemleri baştan yapacağım. Veya işte arkadaşlar biliyorsunuz bizim Telegram sohbet grubumuz var. Gelip buraya hatanızı yazacaksınız. Belki buradan çözüme kavuşabilirsiniz yardımlaşarak. Sonrasında geleceğiz, form dolduracağız arkadaşlar. Bu formun linki de açıklama kısmında var. Burada validator name, az önce oraya adımızı yazmıştık hatırlarsanız. Monte Kripto Kontu yazıyorum. Şimdi kendinizle ilgili kısa bir tanıtım yapın diyor. Burada arkadaşlar tamamen Google Translate'ten yararlanıp buraya yapıştırabilirsiniz. Buraya mail adresinizi yazmanız gerekiyor. Bu çok önemli. Şimdi buraya web sitenizi girebilirsiniz varsa eğer. Buraya logonuzu girmeniz gerekiyor. Mesela ben kanal logomu gireceğim. Buraya Discord ID'mizi, buraya Telegram ID'mizi, buraya da Twitter ID'mizi gireceğiz. Mesela Telegram'da MKCon, Twitter'da Monte Crypto Con. Buraya da arkadaşlar Discord ID'mi gireceğim. Tabii bütün bunların sohbet gruplarına katılacağız ve bunu yes diyorum, devam ediyorum. Şimdi burada arkadaşlar seçilim yapacaklar. Eğer buna seçilmesek bile bir sonraki testnet turunda bizi davet edebiliyorlar. O yüzden bu aşamaları yapmamız son derece önemli. Umarım anlaşılır olmuştur dostlarım. Aklınıza takılan her şeyi yorum olarak sorun. Bütün yorumları, sorularınızı tek okuyup cevaplıyoruz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.